Burası Tepe Nautilus'un olduğu yer. Bugün on iki Kasım Pazar günü. Saat şu anda İstanbul'da yedi buçuk ve yaklaşık on yedi on sekiz derece bir sıcaklık var. Dün çok güzel yağmur yağdı. Şu anda parçalı bulutlu bir havamız var. Buradan Acıbadem üzerinden Kirazlı Tepe'ye gideceğiz. Martılar da buraya kadar gelmişler herhalde. Yemek mi buldular, ne yaptılar? Benzinle mazot arasında fark oluştu. Mazot benzinden daha pahalı hale geldi. Eskiden biliyorsunuz her zaman benzin mazottan daha pahalıydı. Artık bunu neden yaptılar anlamak mümkün değil. Burada çok güzel bir park var. İnsanların bu beton yığınları arasında nefes alabilecekleri güzel bir yer. Hemen sağ tarafımızda ve sol tarafımızda da her zaman tıklım tıklım görmeye alıştığımız dükkanlar söz konusu. Şurası da ceviz ağacı, hemen sol taraf oranın en meşhur, en ikonik, en tanınmış yeri.
Eskiden Acıbadem en sevdiğim yerlerden bir tanesiydi. Çünkü Kadıköy'de top oynarken bu yoldan gider gelirdim. Yani Acıbadem üzerinden giderdim ve hemen hemen bütün evler böyle eski yazlık evleri gibi bahçeli villa tipi yerler, çok hoşuma giderdi. Fakat şimdi her yer apartman oldu. Burası biraz yolu, şu yol geniş olsa Bağdat Caddesi'ne rakip olabilecek yerlerden bir tanesi aslında burada ama yol geniş değil ve özellikle yolun sağına soluna park eden araçlar yüzünden burada çok felaket bir trafik oluyor zaman zaman. Pazar olduğu için yollar bomboş. Tabii İstanbul'u böyle bulmak her zaman pek mümkün olmuyor. Burada iki tane okulumuz var. Küçük Çamlıca burası. Hemen yan yanalar. Birisi Doğa Koleji. Hemen karşımızdaki de Bilfen Koleji.
Sağ taraftan da yine meşhur olan bir yere gidiyorsunuz. Küçük Çamlıca'da o ağacın altı. Ve hemen ileride yine Bambi Kafe var. Arka tarafımızda kaldı. Sol tarafımız yeşil çitle kaplanmış. Demek ki oraya bina yapılıyor ya da ne bileyim burası lüks bir yer, villalar yapılıyor demek ki. Türkiye'de maalesef lükse karşı büyük bir özenti var. Halbuki İstanbul deprem bölgesinde biliyorsunuz. Burada insanlar için lüks konutlar yerine özellikle dar gelirler için sosyal konutlar yapılmalı ve çalışanların çalıştığı yerde ikamet etmeleri sağlanmalı. Yani mesela artık memurlara eskisi gibi yine lojman verilmeli. Yoksa Pendik'te oturan birinin Fatih'te ne işi var? Fatih'e kadar taşınmak zorunda. Ondan sonra trafik oluyor. Halbuki Pendik'te oturan Pendik'te çalışmalı. Ya da daha yakın bir yerde çalışmalı. Çünkü İstanbul trafiğinde Pendik'ten Fatih'e gidinceye kadar zaten insanın çalışma iştahı kalmaz. Bir buçuk iki saatten önce gitmesi neredeyse mümkün değil. Metrolar bu konuda bayağı bir fayda sağladı. Fakat yine de baktığımız zaman İstanbul çok kalabalık bir yer.
Trafik bir türlü rahatlamıyor. Rahatlaması da mümkün değil. Çünkü artık yolları genişletmek mümkün değil. Yeni yollar yapmak neredeyse mümkün değil. Birçok yol şurada gördüğünüz gibi bir gidiş bir geliş. Burası Büyük Çamlıca. Burada da Kirazlıtepe'ye doğru gideceğiz. Yani gördüğünüz gibi karşı tarafta Kirazlıtepe'de, Yavuz Türk'te, Hasip Paşa'da kentsel dönüşüm bakımından büyük bir faaliyet var. Buranın çehresi yine değişti. Sağ tarafta eskiden Tomruk suyu diye kaynak bir su vardı. Yani bu bölgede aslında çok kaynak su vardı. Yani şu anda susuzluk çekiyoruz, sıkıntı yaşıyoruz ama İstanbul'da kaynak suları, küçük dereler çoktu. Maalesef bu yapılaşma yüzünden bunlar yok olup gitti. Birkaç seneden beri bu kentsel dönüşüm burada devam ediyor. Ama burada sonuna gelindi hemen hemen. Gördüğünüz gibi sağ tarafta işçilerimiz inşaatlara doğru gidiyor. Şu anda saat yedi kırk dokuz, demek ki sekizde işbaşı yapacaklar. Sağ taraftan hemen Hasip Paşa'ya, oradan da Ümraniye'ye gitmek mümkün. Karşı taraf Kirazlıtepe merkeze gidiyor. Sol taraftan da Küplüce ve Beylerbeyi'ne inebiliriz.
Ve Türkiye'deki sıkıntılardan bir tanesi de şehir içerisinde minibüsle taşımacılık yapılması. Aslında modern bir kentte, şehir içerisinde böyle bir şeyin olmaması lazım. Bunların kaldırılması lazım. Fakat tabii bu da önemli bir sektör ve ekmek parası ve çok yaygın. Tabii bazı şeyler hemen mümkün olmuyor maalesef.